Piknikten döndük, vücudumuzda böyle ben gibi ama derimize yapışık bir böcek olduğunu fark ettik. Bu bir kene olabilir. Kene olduğunu fark ettiğimiz şeyde yapmamamız gereken iki önemli nokta var. Bunlardan birincisi o bölgeye alkol, kolonya, dezenfektan gibi bir şey sıkıp kenenin ölmesini veya uyuşmasını sağlamak. İkincisi de kendimiz cımbız yardımıyla çıkarmaya çalışmak. Bunların ikisini de yapmamız çok tehlikeli. Neden? Çünkü kene toksinini derimizin altına bir anda bırakabilir ve bizde hastalığa sebep olabilir. En yakın sağlık kuruluşuna gidiyoruz. Çünkü kenenin çıkarılması başıyla birlikte çıkarmak gerekiyor. Kendimiz çıkardığımız zaman gövdesindeki toksini derimize salabiliriz ve başı içerisinde kalabilir. Ama sağlık kuruluşunda bir cımbız yardımıyla başıyla birlikte gövdesinin total çekilmesi gerekiyor. Bunlara çok dikkat edelim.